Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Eğimin az olduğu kıyı bölgelerinde delta ovası ve ırmak adası gibi akarsu birikim şekilleri yaygındır. Buna göre haritada numaralandırılan alanların hangisinde bu tür yer şekillerinin yaygın olması beklenmez? Bak, delta ovası neydi? Akarsuyum geldi, taşıdığı malzemeyi denizin içine doğru biriktirdi ve burada böyle çıkıntılar oluştu. Bunun adı delta ovası. Irmak adası da şu, akarsuyum güzel güzel akarken eğimin azaldığı yerde nehrin içerisinde böyle taşı toprağı biriktiriyorsa bunların adı da ırmak adası oluyor. Peki ikisi için ortak olan özellik ne? Eğimin az olması. Yani benim kıyılarım çok derin olmayacak, kıta sahanlığım geniş olacak ve bu yer şekillerini göreceğim. Şimdi bakıyorum. beş ile gösterilen yer Bafra Ovası. Şimdi Bafra Ovası nerede? Kızılırmak'ın ağzında. Burada bir delta ovası oluşmuş. Demek ki burada eğim az. Şimdi dörde geliyorum. Burası neresi? Çukurova. Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin ağzında oluşmuş. Dolayısıyla burada da eğim az. Efendim bir ile gösterilen yer, iki ile gösterilen yer eğimin az olduğu yerler. Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes, bunların ağızlarında Dikili, Menemen, Selçuk, Balat gibi delta ovaları var. Dolayısıyla burada da delta ovaları ve ırmak adaları yaygın. Peki üç ile gösterilen yer neresi? Bakıyorum. Batı Karadeniz. Burada Küre Dağları var. Kıyıya paralel uzanan bu Küre Dağları'nın olduğu yerde kıta sahanlığı çok dar, eğim çok fazla. Dolayısıyla akarsular çok hızlı akıyor. Bu akarsuların ağız kısmında delta ovası oluşmuyor çünkü kıyı derin. Bu akarsularda genelde ırmak adası oluşmuyor çünkü akış hızları fazla. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olur. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.